Merhaba, ben Yusuf Eren Kılıç. TED Üniversitesi'nin gurur kaynağı olan TEDU AERO Uzay ve Havacılık Öğrenci Topluluğu'nun bir üyesiyim. Topluluğumuz American Institute of Aeronautics and Astronautics kısaltmasıyla AIAA'in resmi öğrenci kolu olarak faaliyet göstermektedir. Projemizin adı AEROSAT'tır. Problemin tanımı, mevcut haberleşme altyapıları özellikle kırsal bölgelerde ve doğal afetler sonrasında yetersiz kalmaktadır. Telekomünikasyon şirketleri uzak bölgelere hizmet götürmek için yüksek maliyetli baz istasyonları kurmak zorunda kalıyor. Ayrıca afet durumlarında iletişim kesintiye uğramakta ve IoT cihazları için güvenilir bağlantılar sağlanamamaktadır. Çözümümüz ise alçak yani LEO yörüngede konumlandırılacak bir mikro uydu ağı ile geniş kapsama alanı sağlayarak kesintisiz iletişim hizmeti sunmayı hedefliyoruz. Bu sistem IoT cihazları, telekom operatörleri ve kamu hizmetleri için düşük gecikmeli bağlantı sunarak mevcut altyapı eksikliklerini giderecektir. Mikro uydu haberleşme ağı, akıllı veri işleme algoritmalarıyla optimize edilerek spektrum kullanımını verimli hale getirecek ve geniş bant haberleşme imkanı sağlayacaktır. Öne çıkan özelliklerimiz ise şunlardır. Düşük maliyet, karasal altyapılara kıyasla daha ekonomik bir çözüm sunuyoruz. Geniş kapsam alanı, dünyanın her noktasına erişim imkanı sağlıyoruz. Afet durumlarında güvenilirlik, kritik anlarda iletişim sürekliliğini koruyoruz. IoT ve akıllı altyapılarla uyum. Endüstri 4.0 ve akıllı şehir projelerine entegre olabilen esnek bir yapı sunuyoruz. Hedef müşterilerimiz ise telekomünikasyon şirketleri, kamu kurumları, belediyeler, afet yönetimi, güvenlik birimleri, endüstriyel IoT çözümleri geliştiren firmalar, savunma sanayi ve büyük ölçekli veriyle çalışan kuruluşlardır. Gelir modelimiz, abonelik tabanlı hizmet sunarak telekom operatörleri ve kamu kurumlarına farklı planlar teklif edeceğiz. Ayrıca haberleşme donanımları, veri analitiği hizmetleri ve IoT entegrasyon çözümleriyle ek gelir kaynakları oluşturacağız. Uzay teknolojileri, telekomünikasyon ve akıllı altyapılar konusunda deneyimli mühendislerden oluşan ekibimiz, projemizi en etkin şekilde hayata geçirmek için gerekli bilgi ve tecrübeye sahiptir. Topluluğumuzun diğer faaliyetlerinden bahsedecek olursak, TEDU AERO olarak Teknofest'te düzenlenen roket yarışması ve insansız hava araçları yarışması gibi prestijli yarışmalara katılım sağlıyoruz. Ayrıca AIAA Design, Build, Fly yarışmasına da katılarak uluslararası platformda üniversitemizi temsil ettik. Bu tür yarışmalar takım üyelerimizin teknik becerilerini geliştirmelerine ve gerçek dünya mühendis problemlerine çözüm üretmelerine olanak tanımaktadır. Bunların yanı sıra öğrencilerimizin kariyer gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla seminerler, atölye çalışmaları ve sektör profesyonelleriyle buluşmalar düzenliyoruz. Bu etkinlikler sayesinde üyelerimiz havacılık ve uzay sektöründeki yenilikleri yakından takip etme ve profesyonel ağlarını genişletme fırsatı buluyorlar. Bu projeyle haberleşme alanında yenilikçi bir çözüm sunarak daha bağlı bir dünya hedefliyoruz. Desteğiniz ve ilginiz için teşekkür ederiz.